Evet, parti hazırlıklarımız başlasın Defne. Şimdi bu odaya bir sürü balon şişirmemiz lazım. Bak burada da balonlarımız var. Şişirmeye başlayalım mı? Dur, takıldı galiba, onu çıkartayım oradan. Heh. Hadi balonları şişirmeye başlayalım. Balon seç buradan.
Ben yeşil alacağım.
Yeşil alacaksın, tamam. Ben de şu kırmızıyı aldım. Hadi bir, iki, üç. Ben çok yoruldum. Nefesim kalmadı. Sen ne durumdasın? Oo. Biz bu balonları böyle kısa zamanda nasıl şişireceğiz? Anlaşılan bunu biz tek başımıza yapamayacağız. En iyisi ben Ayşe'den yardım isteyeyim. O. Alo Ayşe?
Ben geldim. Duyduğuma göre yardıma ihtiyacınız varmış Defne. Bak ne getirdim size. Bu makine sayesinde balonları hızlıca şişirebiliriz.
Buraya oturabilirsin.
Hadi gel. Tamam gel.
Buraya oturabilirsin.
Heh, Ayşe hoş geldin.
Hoş buldum.
Ya biz bu balonları bir türlü şişiremedik. Nefesim tükendi artık.
Evet, bu kadar çok balonu nefesle şişirmekle çok zaman kaybedersiniz ve yorulursunuz. Bakın bende balon şişirme makinesi var.
Ne? Balon şişirmek için makine mi?
Evet, şimdi tabii ki şimdi şöyle yapıyoruz. Defne koy bakalım.
Ben şimdi hocam.
Aa, Defne kullanmasını biliyor bile.
Evet. Tak. Dur bakın şimdi ben bunu sıkıca tutacağım. Sen buraya bas. Ama şimdi biraz ses çıkacak.
Şimdi bunu yapalım bence.
Tamam, bunu bağlayalım. Başka renk yapalım, olur mu?
Alır. Şimdi de pembe yapalım.
Olur. Sen takar mısın? Hop.
Hop.
Hop budur. Aa, ne kadar da büyük şişirdik. Hemen bağlayalım. Hop. Ay. <laughs> Elimi kıstırıyordum.
Allah.
Başka şişirelim mi? Hadi devam devam.
İşte.
Hadi bakalım, hadi devam devam devam.
O zaman ben de şişireyim madem öyle. Ne kadar kolaymış. Hazır mıyız?
Aa.
Oho!
Oh! Bak benim balonumun üstünde ne var bu?
Panda.
Evet, panda.
Hop. Devam, devam, devam.
Ben de bağlayayım balonumu.
İstersen sen buradan şişirebilirsin. Ben ağzımla deneyeyim.
Ben denedim, çok zordu. Hop. <laughs> Bakalım başka.
Ben yeşil aldım.
Tamam, onu da şişirelim.
Benim balonumun üstünde de şu anda bir resim var. Acaba ne, şişince belli olacak.
Aa Defne sen bunu çok seviyorsun. Bu ne?
Anne. İnek.
İnek.
İnek. Hmm.
Şimdi ben basacağım tuşa.
Tamam.
Tamam, dur bekle. Ben
Pardon, balonu kaçırdım.
Dur bekle.
Bekle.
Bas bakalım şimdi.
Basabilirsin.
Bak bende ne çıktı?
Ne?
Bak bakalım.
Bakayım. Bu.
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 Ne o? Dinozor mu?
Dinozor.
Evet.
Evet.
<laughs> Bu ne peki?
<laughs>
Bu ne?
Ne?
Ne? Ne? Bak bakalım ne?
Koyun.
Koyun. Ne? Bir şey diyeceğim. Şu an sadece balon şişiriyoruz.
Evet, neden?
Mert'in kimin doğum günüydü?
Evet, Ali Mert'in doğum günü.
Ali Mert'in doğum günü. Evet. E, pasta yaptınız.
Ben pasta yapmayı unuttum. Defne.
Çok şanslısınız, ben buradayım. O halde siz balonları şişirirken ben mutfakta pasta yapayım.
Hazır.
Hadi bakalım, çak bakalım.
Tamam.
Sen de çak bakalım. <laughs> Hadi bakalım.
Hoppa. Sen de çak bana.
Hadi mutfaktayım ben.
Tamam. Biz balon şişirmeye devam ediyoruz. Hangisini şişirelim daha? Dur bekle. Takayım. Takayım. Heh, şimdi bas düğmesine. Huu, bunun üstünde resim yok. Değil mi? Boşmuş bu.
Ben geldim.
Ah, bana pasta yaparken yardım mı edeceksin?
Evet.
Bu çok hoşuma gider. Benim şimdi burada hoppa bir setim var. Bu seti kullanarak pasta yapabiliriz. Öncelikle pasta yaparken hangi şekli kullanalım? Yuvarlak mı, kalp mi yoksa yıldız mı?
Bunu.
Yuvarlak mı? Tamam. Hadi o zaman hamurları açmaya başlayalım. Hı. Bana o yuvarlak şekli verir misin Defne? Şu kalıbı verir misin, şu yuvarlağı? Hamurumu açtım. Şimdi kesmem gerek. Hı. Bu tamam.
Bu da tamam.
Her köşeyi
Evet, bu da tamam. Pastanın kreması da hazır.
Anne.
Teşekkür ederim.
Ben geldim.
Ha, aa, Ali Mert'ciğim hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum Ümit.
Hadi şimdi doğru üstümüzü değiştiriyoruz.
Niye ki bir yere mi gideceğiz?
Ha? Yoksa sen unuttun mu?
Neyi?
Gel benimle.
Aa, ne oldu ki?
<laughs> Hadi geç bakalım içeri.
Tamam.
Aa, bu balonlar da nedir?
Sürpriz!
Evet Ali Mert, sürpriz. Bugün senin doğum günün ya.
Aa, ben tamamen unutmuşum.
<laughs> Unutmuş.
Doğum gününü unutmuş. E hadi bakalım o zaman. Bak Defne ve Ayşe senin için pasta da yaptı.
O halde doğum günü kutlu olsun Ali Mert.
Çok teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Biz partiye devam edelim. Müzik açayım mı? Dans eder miyiz?
Eder misin dans?
Evet.
Tamam, ben hemen ayarlıyorum.
Hadi o zaman.